Ben Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanıma, ilçe başkanıma ve tüm üyelerimize de göstermiş oldukları bu hassasiyet için teşekkür ediyorum. Gün birlik beraberlik günü, gün dayanışma günü.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Örgütü, Edirne Belediyesi'nin hizmete sunduğu Edirne İMECE programı aracılığıyla 210 aileye gıda yardımında bulundu. Koronavirüsle ilgili tedbirleri 8 Mart'tan bu yana titizlikle uyguladıklarını belirten Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, bugüne kadar yaklaşık 7 bin ihtiyaç sahibi vatandaşın evlerine gıda paketlerini ilettik dedi.
Bugün itibariyle yaklaşık 7.000 ihtiyaç sahibi vatandaşımızın evlerine, adreslerine bu kumanyalarını, bu gıda paketlerini ilettik. Bundan sonra da iletmeye devam edeceğiz. Tabii bu süreci sadece virüs krizi ile sınırlı tutmayacağız. Bu çalışmamız kriz bittikten sonra da, korona tedbirleri kalktıktan sonra da devam edecek. Yine ihtiyacı olan vatandaşlarımızın aynı şekilde bağışçılarla ihtiyaç sahiplerine buluşturmaya devam edeceğiz. Edirne İMECE diye bir program yazdırmıştık biliyorsunuz. Akıllı telefonlara indiriliyor. Bugün itibariyle yaklaşık 11 binden fazla kişi bu programı cep telefonlarına indirerek kayıt oldu. Olmaya da devam ediyor. Edirnelilerin göstermiş olduğu bu yardımlaşma duygusu gerçekten çok takdire şayan, her türlü övgünün üzerinde bir duygu. Bu kapsamda Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız Sayın Fevzi Pekcanlı ve İlçe Başkanımız Sayın Avukat Burak Güngörmedi de geçtiğimiz Cuma günü beni aradılar. Onlar da parti olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu İMECE kampanyasına kendi aralarında topladığı, kendi ceplerinden yaptıkları katkılarla aldıkları gıdaları bizim aracılığımızla dağıtılmasını istediklerini söylediler. Biz de bunu memnuniyetle karşıladık. Bu bir parti meselesi değildir, bu bir partiler üstü meseledir. Ben Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanıma, ilçe başkanıma ve tüm üyelerimize de göstermiş oldukları bu hassasiyet için teşekkür ediyorum. Gün birlik beraberlik günü, gün dayanışma günü. Arkadaşlarımızın kendi emekleriyle oluşturdukları gıda paketlerini biz kendi kolilerimize koyarak ihtiyaç sahipleriyle buluşturmaya devam edeceğiz.
Konuyla ilgili açıklama yapan CHP İl Başkanı Fevzi Pekcanlı da Edirne Belediyesi'nin bu zor günlerde başlatmış olduğu İMECE kampanyasına Cumhuriyet Halk Partisi'nin Edirne İl Örgütü olarak bir nebze de olsa katkıda bulunmak istediklerini söyledi.
Bütün vatandaşlarımızın da bu kampanyaya destek vermelerini bekliyoruz, umut ediyoruz. Bizim kattıklarımız bu şekilde devam edecek. Ben değerli belediye başkanımıza da son 2 ayda özellikle 8 Mart'tan beri bu koronavirüsü ilk tespit edildiğinden beri yaptığı çalışmalardan dolayı bütün basın mensupları önünde çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu kampanyalarda da kapı kapı Gezip kampanya aşamasında hem erzak hem de ev ev kolonya, dezenfekte malzemesi, maske, eldiven dağıtan bütün personelimize çok teşekkür ediyorum.
CHP Merkez İlçe Başkanı Burak Güngörmedi de, bu İMECE kampanyası bir günlük, iki günlük bir yardım kampanyası değil, kalıcı bir kampanya diye konuştu.
Başkanımızın Edirne'ye kazandırdığı, bir elin verdiğini diğer elin görmediği, örf ve adetlerimize uygun bir yardımlaşma kampanyası ve programı. O yüzden Edirneli vatandaşlarımız bugüne kadar desteklerini yüksek oranda gösterdi. Ve biz bu oranın daha da yükselmesi için, farkındalık yaratmak için bugün il başkanımla birlikte parti, il ve merkez ilçe olarak gıda yardımında bulunuyoruz ve bunu basın huzurunda yapıyoruz ki farkındalık ve yardımlaşmadaki rekabet artmasını istiyoruz. Çünkü rekabet bu konuda artarsa vatandaşlarımız, muhtaç insanlarımız daha fazla yararlanacak ve evlerinde daha fazla gıdaya ve yiyeceğe sahip olacak. O yüzden huzurunuzda ben de başkanıma, Edirne'mize böyle bir program, böyle bir yardımlaşma etkinliği kazandırdığı için teşekkür ediyorum.